Neler ya. Güzellik.
Evet, iki tane YouTuber ormanda karşılaşırsa ne olur?
Doğrusu lüferin avı olduğunuzda ve bunu da avladığınızda ölüyorsunuz.
Ben bal kadını bulsaydım Nedim hocam, bulamasaydım lüferle takas edecektik. Takas hakkım kayboldu. Üzüldüm.
<laughs> Evet, şunu da ikram edelim. Bunun nedir şeyi?
Bu koca yemiş dağ çileği. Bunu doğada fazla kaçırırsak, araba kullanacaksak sonra bırakın.
Tamam, laksatif etkisi.
Tamam, süper.
Abi beni çekiyor bunlar ya. Kanlıca'ya geldim ben. Kanlıca ararken bakın ne buldum. Bakın geotropa bulmaya devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kanlıca avına geldim. Farklı bir meraya geldim. Nedim İnal Fishing. Hocam teşekkür ederim. Nedim İnal'ın tarif ettiği meraya geldim. Onun tarifiyle. Nedim İnal Fishing hocamızın kanalı. Onu da takip edelim. Çok güzel kanlıcalar buluyor. Sepetleri dolduralım bugün, olur mu? Bak ne av yapacağız ama inşallah. Birazdan muhtemelen o da gelecek. Buluşabilir miyiz, buluşamaz mıyız burada bilmiyorum. Ben ilk çıntarlarımı buldum ama. Çekime başlayayım. Birkaç sepete attım. Hadi bismillah. Evet. Nasıl saklanmış görüyor musunuz? Bunu alıyorum. Ah, kırıldı. İçi su toplamış. Bismillah dedik ve başlangıcı yaptık. Ama ben başlangıcı yaptım zaten. Şöyle bakın. Birkaç tane attım sepete. Devam edeceğim. Evet, burada bir adet Amanita phalloides var. Yüzük. Yeşilimsi üst. Volva olacak. Volvo dipte kaldı ve sahte kanlıca yan yana. Bakın, dokunarak dünyanın en ölümcül mantarlarından biri de olsa sizi zehirlemiyor. Sen nesin? Ah, kanlıca sandım. Bu da sahte kanlıca. Yani dokunarak mantar sizi zehirlemez arkadaşlar. Dokunuyorum. Herhangi bir problem yok. Evet, bir tane daha varmış burada. Hatta yanında bir tane daha var. Başka var mı? Çok da eşelemeyelim. Kalan doğaya kalsın. Abi beni çekiyor bunlar ya. Kanlıca'ya geldim ben. Kanlıca ararken bakın ne buldum. Of. Taptaze bal kadın. Kaç tane acaba? İki de şurada var. Kırılma koçum. Bir adet daha. Evet. Kanlıca ararken harbiden bal kadın buldum. Daha var galiba altta.
Bu kadar şimdilik. Bakalım bakalım daha var mı? <laughs> Hey Allah'ım. Evet arkadaşlar, kanlıca ararken sepet birden geotropa dolmaya başladı. Yani of. Bu durumdan şikayetçi miyim? Çok temizler. <laughs> Hayır, hiç şikayetçi değilim. Aksine çok mutluyum. Burada balkadın bulacağımı ummuyordum. En azından bugün ummuyordum. Bakalım daha neler bulacağız. Ne kadar bulacağız. Maşallah. Geotropa bulmaya devam ediyorum. İşin ilginç tarafı şu. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Şurada iki tane geotropa var. Bunları alıyorum. Kurt yok ama enteresan bir şekilde çok yaşlanmışlar. Bir bakayım. Evet. Kurtlu değil. Bir tanesini bıraktım. Bakın ne kadar taze duruyor bu. Bu geotropa değil. Neredeyse aynı ocakta. Bu Leucopaxillus. Yani yan yana buldunuz diye birisi zehirsiz, birisi zehirli mantar olmaz diye bir şart yok. Olabilir. Onu göstermek açısından çektim. İçerisi şöyle göstereyim. Sahte kanlıca dolu. Kanlıca da bulacağım inşallah. Paso Geotropa gidiyoruz valla. Galiba mekan çekiyor beni. Nihayet kanlıcalara da ulaştım. Önce birini ters çevirip teyit aldım. Sen misin dedim, benim dedi. <laughs> Avımızın aslına da dönelim biraz, değil mi? Yani bunun için geldim ben. Şurada bir tane daha var. Harika. Gelin çocuklar. Muhtemelen içeride daha var. Eğilip de bakacağım, orayı dağıtmak istemiyorum. Meseleni örmüştür çünkü. Bakalım temiz mi mantarlar? Evet, temiz. Lactarius deliciosus, Clitocybe geotropa ve Lactarius sanguifluus. 3 çeşit mantar var sepetimde. Bu Lactarius deliciosus kanlıca. Bu Lactarius sanguifluus kızıl kanlıca. Aynı merada çıkar. Bu da Clitocybe geotropa. Onun içinde pırnal, kermes meşesi. Bakın bu dikenlisi.
Balkadının istediği ağaç türü, çalı türü budur. Bir de dikensizi var bunun. İkisiyle de çıkar. Evet, bu merayı sevdim ben. Burada devam edeceğim. Hem kanlıca buluyorum hem balkadın buluyorum. İkisinden de çok yok ama güzel olan ikisinden de var. Bu iyi bir şey. Anam, sepetim nerede? <laughs> Aşağıda kalmış. Etrafı gezinirken sepeti de kaybettim. Evet. Gelin bakayım aslanlarım. Çok güzelmiş bunlar, taze. Meydana çıkanlar iğnelerin altında kalanlardan daha güzel kalıyor. Bakalım. Evet, tazeler. Bunları da aldık. Evet, önce bir karşı tarafa baktım. Orayı didik didik aramışlardı. Oyalanmadım, bu tarafa geçtim. Geçtiğim gibi bir tane buldum daha. Yeni daha meraya girdiğim gibi. Umarım burası aranmamıştır. Bu da kızıl kanlıca. Lactarius sanguifluus. Mera böyle. Devam. Evet, biraz zor bir alanda. Çok güzel mantarlar buldum. Çekimini yapmaya çalışalım bakalım. Of. Çok fazla var burada ama yosunun altında çıkmışlar. Bu biraz işimi zorlaştıracak. Bakar mısınız şuraya? Alt tarafta çok daha güzelleri var. Şunları bir alalım. Sonra ötekilere bakacağız.
Evet, o kadar gezdim. Arabaların yanına gelince kanlıcaları buldum. Şaka gibi. <laughs> Bunu alacağız tabii buradan sepetimizi. Of, çok güzel ama ya. Bak bak bak. Güzelliğe bak. Gel çocuğum. Gel çocuğum sen. Gel çocuğuma. Efsane. Evet, sepet tamamlandı şimdi değil mi arkadaşlar? Bence de.
Neler ya, güzellik.
Evet, iki tane YouTuber ormanda karşılaşırsa ne olur?
<laughs> Balık tutar.
<laughs> Balık tutar.
Evet.
Ormanda balık tutabiliriz evet bence, ama burada mantar topladık.
Evet, şahane mantarlar aldık vallahi.
Şahane.
Bir de şu çok güzel. Evet. Neydi bunun latincesi?
Amanita phalloides, köy göçüren.
Bunun hep şey aklımda şey amaninden geliyor. Amanin, amanin. <laughs> Amanita.
Aslında Amanos dağlarından konulmuş bunun cins adı hocam.
Doğrudur.
İlginçtir. Dünya literatürüne Türkiye'den girmiş.
Vay, çok endemik bir tür mü?
Tabii. Ama değil.
Yani Türkiye değil.
Bütün çoğu yerde var ama ilk tanımlanma olarak girdiğinde Amanos dağlarından ilham almışlar.
Aa, çok güzel.
İçinde şey var, amanitin var ve ibotenik asit var. Kesinlikle ölüm. Yani bu kesin ölüm.
Bir kere bile yesek. Yani bunu yediğim zaman gidiyor mu?
Bir kere bu şapkayı yediğin zaman nasıl söyleyeyim, 70 gramı 70 kilo insanı kesin öldürüyor. Ama 20 gramı da seni öldürebilir.
Tamam, o zaman biz bunu şöyle gene koyalım. <laughs> Bir de biz ilk kez bulduk bu avda Nurcan Hanım'la. Eşimle baksanıza ya.
Klitesi ve geotropa bal kadın, kral.
Evet, şöyle zaten kesince şey yaptım, sıktım zaten. Saptan belli oldu da. Bir de sıkınca su geliyor demiştin ya. Oradan şöyle yapınca su da geliyor.
Şimdi ben bal kadını bulsaydım dedim hocam, bulamasaydım lüferle takas edecektik. Takas hakkım kayboldu, üzüldüm.
<laughs> Evet, öyle oldu ama çok güzel. Mantar geçmeye başlamış yavaştan ama çok güzel örnekler bulduk. Baksana ya. Güzelliğine bak. Kanlıca'nın çok güzel örneklerinden biri.
Zaten hocam bunu yemekten daha keyifli olan aramak değil mi?
Ya yeşil otların içinde o çıkıyor ya.
Kesinlikle.
Biz şimdi bir de şeylerde bulduk böyle daha ne diyorlar pırnal merkezi şeylerin otların içinde buluyoruz. Ya genç çamların içinde. O yüzden böyle var ya bir çıkıyor yeşilin içinden.
Yosunu seviyor çünkü. Yosunla şey karışık. Ne diyoruz biz ona? Adı aklıma gelmedi. Liken. Likenli alanları oldukça çok seviyor. Çünkü yosunun üzerinde liken olduğu zaman liken de mantarla yosunun birlikteliğinden oluşan bir tür.
Vay, ilginç bir.
Galiba onun da etkisi var. Su tutuyor. Çok güzel su tutuyor. Nemi tuttuğu için orada çıkıyor.
Şunu da ikram edelim. Bunun nedir şeyi?
Bu koca yemiş dağ çileği. Bunu doğada fazla kaçırırsak, araba kullanacaksak gevşiyoruz. Muhtemelen eve varamayız. 5-10 tane yedikten sonra bırakın.
Tam laksatif etkisi
Tamam, süper.
Eski çağlarda insanları ameliyat etmeden önce bol miktarda koca yemiş yediriyorlar.
var.
Vay, çok iyiymiş.
O kadar gevşetebiliyor yani.
Sana da verelim Nurcan Hanım.
Rahatlıyorsun, sakinleştirici.
<laughs> Çok güzel.
Vallahi hoş sohbet de oldu, güzel oldu Nedim hocam.
Aynen aynen. En son şunu söyleyeceğim. Bu mantarın lüferle ortak bir noktası var. Lüferin avı olduğunuzda ve bunu da avladığınızda ölüyorsunuz.
Wow.
<laughs> Bu lafı kenara yazın.
Acayip, müthiş yakaladın ama.
<laughs> Evet aynen.
Evet, Nedim hocamın da çok güzel mantar avları var. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda benim kanalımda sanırım balık tutan arkadaşlar var. Efsane balıkçıdır. Üzerine tanımıyorum bir kadar.
Eyvallah dostum, sağ olasın. Allah razı olsun.
Vallahi tanımıyorum.
Ben de mantar konusunda seni tek geçerim ya.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ne söylesek Latincesiyle direkt. <laughs>
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Eyvallah.